Günaydın Pinkie Pie. Ponyville gazeteni buradan alabilirsin.
Şahane! Mutlu olayları okumayı çok severim. Olayların iç yüzünü bilen pony olmak iyidir, öyle değil mi? Hem öğrenecek çok fazla şey var.
Bana sıkıcı şeyler gibi göründü.
Ne yani? Kale bahçesinde yeni çiçekler sence sıkıcı mı?
Uykum geldi.
Peki. Philadelphia'daki parazitler temizlendi haberine ne diyorsun? Ay, harika bir haber.
Yeni bir gün, yeni bir normal parazit haberi, şaşırmadım.
Erişte Minneapolis'in resmi yemeği oldu. Yazar A.K. Yearling emekli olduğunu duyurdu. Cloudsdale seçimleri adayların rahatlığıyla kızıştı.
Ne? Ben de bir bakayım.
Politikayla bu kadar ilgilendiğini bilmiyordum Rainbow.
Hayır, bu doğru olamaz.
Aa, ben de olsam erişteyi Minneapolis'in resmi yiyeceği olarak seçmezdim ama olan olmuş.
Hayır Pinkie. Buna inanamıyorum ben. Müthiş yazar ve gizli pony maceracısı A.K. Yearling emekli olmuş.
Daring Do'nun kahramanlığı.
Biliyor musun, Yearling bugün emekli olmuş. Ziyaretçi isteyeceğine emin misin?
Pinkie, benim bildiğim A.K. Yearling durup dururken işini bırakmaz. Kötü bir şey olmalı ve biz de iyi olduğundan emin olmalıyız.
Tamam. Hey, başka Daring Do kitapları yazıp yazmadığından emin olmaya çalışmıyorsun değil mi?
Tabii ki hayır. Ama yazsa fena olmazdı. Hadi gidelim. Belki evde değildir. Belki Ponyville gazetesinin editörüne gidip yaptıkları yanlışı düzeltmelerini istemiştir.
Hayır, evde.
Nereden biliyorsun?
Çünkü tam şurada, yapayalnız ve mutsuz.
Aa, biliyordum, bir sorun var. A.K.
Şimdi dünyanın ağırlığıyla iç çekiyor. Şimdi başını umutsuzlukla eğiyor. Şimdi hiçbir şey eskisi gibi olmayacakmış gibi toynaklarını sallıyor ve söyleniyor. Neden bu başıma geldi?
Ne?
Boş ver. O sırada esniyordu sadece.
A.K., biziz. Rainbow Dash ve Pinkie Pie. Arkadaşların. Olamaz. Yoksa biri yine kulübeni arayıp Equestria'yı kurtarmanın anahtarı olan esrarengiz antik bir kalıntıyı mı çaldı?
Çok gizemli.
Ah, hiçbir şey çalınmadı.
O zaman Pony'nin biri sana şantaj yapıp emekliliğe mi zorluyor? Çünkü eğer öyleyse...
Hayır, öyle bir şey yok.
Ne yani? Öylece bırakıp gidiyor musun? Neden bunu yapasın ki?
Dinle, Ponyville gazetesine her şeyi anlattım zaten.
Gerçekten mi?
Yazar A.K. Yearling dün popüler macera serisinin yeni romanı Daring Do ve Piramit eserlerinin kalıntılarının son eseri olacağını duyurdu. Daha bitmedi. Yearling emekliliğini dört gözle bekliyor. O hiçbir şeyi açıklamıyor.
Aa,
Sadece hikaye yazmaktan vazgeçtiğini söylüyor. Ama çoğu pony senin gerçek Daring Do olduğunu ve hikayelerin gerçek olduğunu bilmiyor. Ama asıl söylediğin Daring Do olmaktan vazgeçtiğin ama nedenini söylemiyorsun.
Tabii bununla ilgili konuşmak istemezsen hiç sorun değil Ake. Arkadaşların olarak seni anlayabiliriz. Değil mi Rainbow Dash?
Evet, sadece iyi olduğundan emin olmaya geldik. Bu yüzden ne olduğunu anlamak istedik.
gerçekten bilmek istiyorsanız, bunları görmeye başladığımda son maceram beni Güney Equestria'nın bir köyüne götürmüştü.
Ardında yıkım bıraktı. Daring Do köyün pazar yerini mahvetti.
Cesaret mi, korku mu? Yerel dolandırıcı Daring Do kötü bir fiyaskoya bulaştı.
Daring Do yüksek hız yaparken Çin dükkanına girdi.
Bu kadar yeter. Yardım etmeye çalıştığım bir pony bana hala kızgın.
Bu doğru değil. AK Yearling'e kızgın değiller. Daring Do'ya kızgınlar.
Güney Equestria'da kitaplarımı satmıyorlar. Oradaki poniler A.K. Yearling'in kim olduğunu bilmiyor. Daring Do'yu tanıyorlar ve belli ki o yarardan çok zarar veriyor.
Sanırım AK Yearling olarak çok farklı görünmen iyi bir şey.
Yani yapmamız gereken oraya gidip ponilere bunların hiçbirinin gerçek olmadığını açıklamak.
Evet, bu çok kolay olacak.
Ama olay şu ki bunlar gerçek.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Sanırım değerli kalıntıları toplamak ve kötü adamları durdurmaya o kadar odaklandım ki arkamda bıraktığım karışıklığı hiç göremedim.
O zaman zor bir durumdasın ama bunlar neden? Neden şimdi oluyor ki?
Oh, bence poniler sonunda sıkıldı. Zaten ben de maceralardan yoruldum. Bunları yaşamaktan da yazmaktan da.
Hadi ama üzgün olan her bir pony için kahraman olduğunu düşünen en az 100 pony vardır.
Ben öyle sanmıyorum Dash.
Peki neden o zaman Somnambula köyünü ziyaret edip kendimiz görmüyoruz?
Bu yazılar köylülerin nasıl hissettiklerini açıkça gösteriyor.
Ama oraya gidersek poniler seni ne kadar takdir ettiklerini yüz yüze söyleyebilirler.
Ve bu yazıların bir yanlış anlaşılma olduğunu da.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Öyle olduğunu biliyorum. Gidelim.
Oh.
Bu çok iyi. Burası son kitabında Daring Do'nun Dump Daydım'ı çölde onu kovalayan vahşi yumruk çetesinden kurtardığı köye benziyor.
Öyle olmalı. O bölümü Somnambula'daki deneyimlerimden esinlenerek yazdım.
Ne oldu? Yo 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 söyleme. Fikrimi değiştirdim, söyle.
Daring Do, Aizot'un kötü kardeş tacı kalıntısını ayırma planını engelledi. Ve o olmasaydı bölge sonsuza dek karanlık kalırdı. Ve bütün Somnambula kasabası yerin dibine batardı.
Aa, pişt, bu ponilerin senin kahraman olduğunu düşünmeme gibi bir durumu yok.
İzleyin şimdi. Merhaba bayım. Bana Daring Do isimli bir poniden bahsedebilir misiniz acaba? Onun harika bir maceracı kahraman olduğunu duydum da.
Daring Do mu? Aa evet, harikadır tabii. Ponilerin elma arabalarını ve paha biçilmez değerli eşyalarını kaybetmek de harikadır.
Aynen. Daring Do dokunduğu her şeye zarar veren bir tehlike.
Evet, bunları alman gerekiyor.
Ne? Hayır. Daring Do tehlikenin tam zıttıdır.
Ah, size söylemeye çalıştım. Geri dönmek bir hataydı.
Hadi ama Aki. Kötü bir örnek seçtik. Sadece kızgın bir poniydi o kadar.
İki kızgın pony.
Fark etmez. Sizinle asla gelmemeliydim. Siz ikiniz artık eve dönmelisiniz.
Hadi ama onu takip etmeliyiz.
Aa, bilmiyorum, onu engellememizi istemiyor gibi görünüyor çünkü.
Ama ponilerin onu takdir ettiğine ikna etmeliyiz. Arkadaş olarak buna inanmasını sağlamak zorundayım. Aa bak Pinkie, devam et oteli. Daring Do maceraları boyunca hep burada kalır. Yani burada Daring Do'yu seven poniler olabilir. Belki bize yardım ederler.
Burnum keklerden biraz almamı söylüyor. <laughs>
Hadi.
Uuu, çok hoşmuş. Bana bırak sen. İyi akşamlar hanımefendi. Biz burada konaklayacakmış gibi yapmanın durumunu bir yetkiliye sormak isteyen yorgun gezginleriz de.
Ne demek istiyorsun? Hiçbir şey anlamadım.
Daring Do'nun burada kaldığı doğru mu?
Hah, artık değil, kalmıyor.
Neden peki?
O düşünce size en son oda verdiğimde buradan öyle bir hızla çıktı ki faturasını bile ödemedi.
Ama
Ondan sonra bir grup kabadayı geldi ve onu ararken odaların yarısını mahvettiler. Sanırım onları beni kızdırdığından bile daha çok kızdırmıştı.
Hayır, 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 yanlış anlamışsınız.
Ha? Nereden anladın?
Daring Do bütün ponileri kötü Zilatin'in oyunlarından kurtarmaya çalışıyordu. Ve aceleyle çıktı çünkü oyunlar devreye girmeden Teotle ile Tiara'ya tacını geri götürmeliydi.
17. bölümde var.
İnanması zor bir hikaye. Ve benim bildiğim Daring Do'nun bir hırsız olduğuna inanmamak zor. Poniler her yıl güzel bir gelecek umuduyla köydeki Somnambula bölgesine yardım etmeye geliyorlar. Daring Do daha dün bu zavallı arkadaşın Glowpaz kolyesini çaldı.
Aki!
Daring Do kasabamızı mahvetti ve değerli taşlarımızı çaldı. Buraya geri dönerse bunun sonuçlarına katlanması gerek. Benimle olan tüm poniler yarın bölge meydanında buluşalım.
Tamam, kesinlikle doğru söylüyorsun.
Aa, şimdi de yapmadığım şeyler için suçlanıyorum. Onlardan neden bir şeyler çalayım ki?
Çok kötüler ama gene de geceyi geçiriyoruz, öyle değil mi? Çünkü bedava keklerin hepsini yedim bile. Hı?
Dinle Aki, iyi bir gece uykusundan sonra bunların hepsini çözeceğiz. Söz veriyorum.
Tamam, tabii ki, neden olmasın?
Burada olmamalıydım Rainbow Dash. Bu asla işe yaramayacak.
Tabii ki yarayacak. Tek yapmam gereken oraya gidip ponilere ne kadar yanıldıklarını açıklamak.
Evet, sonra her şey düzelmiş olacak.
Ah, çocuk oyuncağı yani, öyle mi?
Aynen öyle.
İşte burada kalıntılarınız, yani Somnambula heykeli. Şimdi Daring Do onu yıktı. Söyleyin, taşlarımızı nerede saklayacağız?
Taşımız bile yok. Çünkü Daring Do onları da çaldı. Kesinlikle doğru söylüyor. Söylemiştim ben de ona. Hep beraber getirecektik onu aslında. Hepsini o çalmıştı, evet.
Daring Do asla bir şey çalmaz. Ve tamam, heykelinizi yıkmış olabilir. Ama bu sırf sizi Ahizol'dan kurtarmak içindi. Ahizol bu büyüklükte biri. Uzun boylu minik suratlı. Kuyruğunda tuhaf pençe şeylerinden var.
Oh, oh, oh! Ben onu tanıyorum. O çok kötü biri. Kötü olduğunu bilmiyordum. Hayır, olamaz.
İnanın bana, Ahizol Dumdaydım'la kaçsaydı bütün köyünüz yerin altında kalırdı. Ve bu harap bir heykeli kaybetmekten çok daha kötü olurdu.
<coughs> O sadece eski harap bir heykel değildi. Köyümüzle aynı ismi taşıyordu. Tarihimizi öğrenmek istiyorsan önce onu tanımalısın.
Kimi?
Somnambula.
Evet, kesinlikle o bir kahraman.
Vay! Heykelin sizin için ne kadar özel olduğunu hiç bilmiyordum. Somnambula çok harika bir poniymiş. Ama eminim burada olsaydı Daring Do'nun da harika olduğunu söylerdi. Çünkü ikisi de bu kasabayı korumak için mücadele etti.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Somnambula bugün burada olsaydı Daring Do'yu umut sembolümüzü yıkmakla suçlardı.
Duyayu! Daring Do'yu istemiyoruz. Duyayu! Daring Do'yu istemiyoruz.
Hey dostum, Daring Do bunları hak edecek ne yaptı sana?
Sadece her şeyi.
Doktor Cabeleron.
Evet, Rainbow Dash. <laughs> Seni görünce yakın arkadaşın Daring Do'nun da uzaklarda olmayacağını düşündüm. Doğru yolu gösterdiğin için sana borçluyum.
Ama ben hiçbir şey...
Daring Do'nun kötülüklerini yayarak cesaretini kırmama yardım ettiğin için teşekkürler. Ama ona koşu planımı anlatmana izin veremem.
İmdat!
Cabaleron! Hayır!
Rainbow Dash'i aldı. Hadi. Geliyorum Rainbow Dash. Aa! Ah, geleceğini biliyordum.
Öyle mi? Ben bilmiyordum. Ya daha çok sıkıntıya yol açarsan?
Açmazsın.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Rainbow Dash'e bir şey olmasına izin veremezsin. Onu çok önemsiyorsun.
Haklısın. Ne tarafa gittiler?
Biri yardım etsin! İmdat! Yardım edin! Pinkie Pie, Daring Do, siz misiniz?
Merak etme Rainbow, seni kurtaracağız.
Yardım edin!
<laughs> Önceki planım seni vazgeçiremediyse Daring Do, sevgili arkadaşın Rainbow Dash'i kaybetmen çok yazık olacak. Ha, efsanedeki antik numara da gerçek. Evet, ama piramitte uçmak yok. Kolay gelsin Daring Do. <laughs>
O haklı. Asla zamanında varamayacağız.
Eğer bu Somnambula'nın hikayesi gibiyse yapabileceğimizi umut etmemiz gerekiyor.
Sanırım umuttan fazlasına ihtiyacımız var Pinkie. Hikayede köprü vardı ama burada köprü yok. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ama Rainbow Dash bizim arkadaşımız, tıpkı Somnambula gibi onu kurtarabileceğimiz olan inancımızdan ve umuttan güç almalıyız.
Pinkie!
Aha! Yapabileceğimizi biliyordum.
Asla umudu kesmemem gerektiğini hatırlattığın için sağ ol.
Ben de hepimiz yeşil balçığa batmadan önce beni çözmenizi umuyorum poniler. Çözün!
Hallediyoruz.
O kadar çabuk değil Cabaleron.
Sen Glowpazlarımızı çaldın.
Evet, sen yaptın, sen yaptın. Sen yaptın. İstediğini rahatça çalmak için adımı lekelemeye çalıştığını tahmin etmeliydim.
Plan tabii ki buydu Daring Do. Başta sadece Glowpaz istiyordum. Ama sonra seni hikayeden tamamen silecek bir fırsat gördüm. <laughs> Ve ardında bıraktığın yıkıntılar sayesinde ponileri senin bir hırsız olduğuna inandırmak hiç de zor olmadı.
Yanılıyorsun Cabaleron. Ve bir daha asla cesaretimi kırmana izin vermeyeceğim. Çünkü ponileri ve antik hazineleri senin gibi kötülerden koruyacağıma olan umudumdan asla vazgeçmeyeceğim.
O sizin heykelinizi mahvetti, unutmayın. Ona inanacak kadar şaşkınsınız. Bunu ödeyeceksin Daring Do!
<laughs> Tamam, bu kadar yeter. Aklımı başıma getirdiğiniz için teşekkür ederim. Siz ikiniz gerçek dostlarsınız.
Şaka mı ediyorsun? Bu şahaneydi.
Tekrar eski haline döndüğün için çok mutluyuz.
<laughs> Ben de. İyi bir şey için mücadele etsen bile hareketlerinin sonuçlarından sorumlusun. Bunu fark ettiğim için mutluyum.
Ve istemediğin kötü bir şeyler olursa umudunu ve kendine inancını kaybetmemelisin.
Evet. Tek yapman gereken doğru olanı yapmak. Bunu yeni kitabında kullanmakta özgürsün.
Biliyor musun? Sanırım kullanacağım.
<laughs>